Hoş geldiniz. Bugün yine bomba gibi bir tarifle karşınızdayım. Sağlıklı mutfakta sağlıklı tarifler pişmeye devam ediyor. O zaman hadi gelin hemen malzemelerimize göz atalım. Bakalım bugün mutfağımda neler pişiriyorum. Evet, bugün mutfağımda gençlerin, çocukların, hatta son zamanlarda artık yetişkinler bile bayılıyor. Çok ünlü bir fast food markasının tavuklarından yapacağız. Evet, KFC marka bir tavuk markası var biliyorsunuz. Ve çocuklar, gençler, hatta ben de çok seviyorum ama daha sonra kafayı çok yordum. Dedim ki buna benzer bir şey evde yapabilir miyim bu çıtırlıkta, bu tatta ve uğraştım. Çok fazla yerden, yabancı YouTuber'lardan baktım, denedim. Birçok tarif denedim ve sonunda bir tarifte artık karar kıldım. Kesinlikle çıtırlık, tat hemen hemen aynı oluyor. O zaman hadi gelin başlayalım. Nasıl yapıyoruz? Tarifimiz için yarım kilo kadar ben tavuk göğsü kullandım. Tavuk göğsü gerçekten çok daha yumuşak oluyor. Aynı tarifi kanatla da yapabilirsiniz ama ben böyle hemen çıtır çıtır yemeyi seviyorum. Çerez gibi yemeyi seviyorum. Yani cips gibi, çerez gibi yemeyi seviyorum. O nedenle de tavuk göğsünü tüketmek bana daha kolay geliyor ve daha cazip geliyor. Bundan dolayı tavuk göğsü tercih ettim. Ama dediğim gibi but da kullanabilirsiniz. Aynı tarifi kanat için de uygulayabilirsiniz. Bugün biz yarım kilo kadar şu şekilde daha önceden jülyen jülyen kestiğim tavuk göğüslerimi kullanacağım. Bunun için öncelikle tarifimde çok önemli bir püf noktası ama gerçekten o güzel lezzeti ve yumuşaklığı veren şeylerden bir tanesi. Şu şekilde bir fincan kadar krema ekliyorum. Gerçekten bu krema o aroması ve vermiş olduğu yumuşaklık ağızda çok güzel bir tat bırakıyor, çok güzel bir aroma bırakıyor. Şimdi tavuğumda tabii ki göğüs kullandığım için göğüs bilirsiniz genelde sert olur. O sertliğini alması bakımından da şöyle yarım fincan kadar da zeytinyağı kullanacağım. Bir miktar tatlandırmak için tuz kullanıyorum. Baharatçılarda köfte baharatı diye bir baharat var. Her baharatçıda hemen hemen olur. Ondan kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir aroma veriyor köfte baharatı da. Kekik tabii ki tavuğa çok yakıştırıyorum. Şöyle top kekiklerim var. Hafif ezerek top kekik ekliyorum. Ve yine tavuğa çok yakıştırdığım baharatlardan bir tanesi kimyonumu ekliyorum.
Ve tabii ki birazcık da karabiber ekliyorum. Ve daha sonra bu karışımı güzelce birbirine karıştırıyorum. Bütün baharatlar bütün tavuklarla buluşana kadar güzelce karıştırıyorum. Bazen böyle sinema keyfi yaptığınızda, arkadaşlarınızı davet ettiğinizde bu fast food'u çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz biraz daha tatlandırmak isterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Yani kırmızı seviyorum ben, <clears throat> beyaz sevmiyorum derseniz kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Tavuklarımı şu şekilde terbiyeledim. Ve şimdi tavuklarımın terbiyesini birazcık emmesi için dolaba götürüyorum. Yarım saat, hatta bir saat kadar dinlendiriyorum. Tavuklarımı yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar buzdolabında beklettim. Güzelce kremalarını emdiler. Renklerini bütün baharat verdi. Hatta daha sonra yarım kaşık kadar pul biber de ben ekledim. Birazcık renginin de ben de koyu olmasını istedim. O yüzden o eklemeyi de yapmak istedim. Ama hani koymasaydım da ekstradan bir tat vermezdi. Sadece renginin birazcık daha koyu olmasını istediğim için ekledim. Ve şimdi artık kızartma ve bütün harçlarıyla buluşturma zamanı. Tavuklarımın şimdi mantolama işlemini yapacağım. Güzelce harçlarını yapacağım. Fakat bunu yapmadan önce şöyle geniş bir kap aldım kendime. Geniş olmasını, yayvan olmasını istiyorum. Çünkü kolay çalışmak istediğim için. Bu kabı şimdi ben ikiye ayıracağım. Bir kısmını şöyle tam buğday unu kullanacağım. Normal unla da yapabilirsiniz ama tam buğday ununun lezzetini sanki daha çok beğendim ben bunda. Ve daha çıtır oluyor sanki. Hani böyle galeta unu varmış gibi. Şu şekilde elimle de yayvanlaştırıyorum. Diğer tarafta da şöyle mısır gevreği kullanacağım. Cornflakes. Bunların arkadaşlar birçok çeşidi var biliyorum ama bu mısır gevreği olan çok daha fazla onu çıtırlaştırıyor. O yüzden bunu kullansanız daha iyi olur. Hani bunların diyet ürünleri de var. Diyet ürünlerinde çok fazla çıtırlık olmadı. Şöyle çok böyle un gibi yapmıyorum. Elimle hafif böyle kırıntılar olsun istiyorum. Bu arada bu işlemi yapmadan önce derin bir kızartma kabında ayçiçek yağınızı veya kızartma yağınızı altında açabilirsiniz. O da çünkü biraz kızgın bir yağ olması gerekiyor. Kızartacağız çünkü. Kızgın yağ olmasını istiyorum. Çünkü çıtır çıtır olması birazcık yağın kızgınlığına da bağlı. Evet, böyle elimde güzelce kırıyorum.
Diğer bir tarafta da 2 tane yumurtayı çırptım az bir yumurtayla. Onu da şöyle bir tarafa alıyorum. Şöyle bir tarafa alıyorum. Ve şimdi artık tavuklarımı mantolayabilirim. Tavuklarımın artık mantolama işlemine başlayabilirim. Ne yapacağım? Öncelikle tavuklarımdan şöyle bir parçayı alacağım. Öncelikle unuma batıracağım. Unuma güzelce bulayacağım. Daha sonra yumurtamı alıyorum. Yumurtama güzelce batıracağım. Ve sonra da çıtırıma güzelce bulayacağım. Evet, şu şekilde hepsini bulamaya devam ediyorum. Öncelikle una buluyorum güzelce. Daha sonra iyice yumurtaya buluyorum ve sonra da çıtırıma buluyorum. Çıtırıma buladıktan sonra çok fazla bekletmeyelim. Bu kısımda biraz hızlı olmamız gerekiyor. Çıtırlar da yumuşamasınlar. Çünkü çok daha çıtır olmasını istiyorsak eğer fazla yumuşatmamamız gerekiyor. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hemen zaten yapışıyorlar. Çok rahat bir şekilde hızlı hızlı, hatta iki kişiyseniz iki kişi birlikte yapmak daha da mantıklı olabilir. Evet, tavuklarımı mantoladım. Şu şekilde göstermek istiyorum size. Bir kısmını mantoladım şu anda. Diğer bir kısmını da biraz sonra mantolayacağım. Dediğim gibi üstündeki bu çıtır olan kısımları şu şekilde kuruyken hemen kızartmak istiyorum. Yumuşadıkları zaman birazcık çıtırlığı gidiyor. Bu gerçekten bunun çok önemli bir püf noktası. Şöyle derin bir kızartma tavam vardı. Oraya da sıvı yağımı ekledim ve şimdi bunları teker teker kızartacağım. Üzerlerindeki çıtırlar birazcık tabii ki gidebilir. Sorun değil. Yine de gayet güzel çıtır oluyor. Güzelce altın sarısı gibi kızarana kadar, tıpkı dışarıda yediğimiz renge gelene kadar kızartmaya devam ediyorum. Gerçekten evde bu tarz şeyleri kendim hazırladığımda çok daha mutlu oluyorum. Çünkü dışarıda katkı maddelerinin artık çok fazla olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ve gerçekten bize birçok şey dayatılıyor yememiz için, kullanmamız için. Bunlardan ne kadar uzak durursam o kadar kârdır diyorum. O yüzden de bu tarz şeylere çok ciddi kafa yoruyorum. Nasıl ben kendim evde yapabilirim diye.
Ve gerçekten kendim evde yaptığım zaman yerken de yaparken de inanılmaz mutlu oluyorum. Bunu size de tavsiye ederim. Tabii ki her şeyden uzaklaşamıyoruz. Çok dışarıda kalamıyoruz. Mutlaka ister istemez zorunda olduğumuz noktalar olabiliyor. Dışarıda yemek zorunda kaldığımız zaman da oluyor ki insan bazen dışarıda da olmak istiyor. Ama yine de evde yapmanın keyfi gibisi yok diyorum. Şu şekilde birazcık kızartacağım. Güzelce o dışarıdaki yediğimiz renge gelene kadar kızaracaklar. Gerçekten istediğim kıvamda güzelce kızardılar. Tam dışarıdakiler gibi oldu. Bunu hemen kabıma alacağım ve diğer partiyi kızartmaya devam edeceğim. Evet, renginin aynen bu şekilde olması yeterli. Çok fazla yakmamanızı tavsiye ederim. O dışındaki çıtırın da tadını bozmak istemeyiz. Bu şekilde kızarması yeterli. Gerçekten çok çıtır çıtır olduğunu göreceksiniz. Tavuklarımı kızarttım tamamıyla. Hatta servise de hazırladım. Artık çıtır çıtır yemeğe hazır tavuklarım. Kesinlikle görüntü bakımından zaten KFC ile aynı ama keşke de tadabilseydiniz. Umarım yaparsınız, beğenirsiniz. Fakat şöyle açıp içerisini göstermek istiyorum. Gayet güzel, çok da sıcaklar. Ve arkadaşlar tavuğunuzu herhangi bir sosla da tatlandırabilirsiniz. Mayonezle veya ketçapla veya barbekü sosla kullanabilirsiniz. Üzerine daha da fazla baharat da koyabilirsiniz. Artık bu tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış. Ama bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiler.